Sürü gidiyor şurada.
Enemies ahead.
Gidiyor şurada. Hile abi, hile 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 hile. Bak çok güzel hile. Böyle bir sekmeme mi var? M yüz altmış iki kullanıyorsun abi. Abi gram beyinleri yok mu ya bunların?
Patates.
Hiçbir okuma yazmaları yok. Oğlum P U B G partner yazıyor lan. Hadi beni, ben adam değilim. Uzi var ya. Ulan utan utan. Çık oğlum oyunda, diğer oyun kullan hileni. Lan bayrağı değiş bari, bayrağı. Bayrağı değiş. Adam bunu komik zannediyor. Kim? Banlandığınızda sakın beni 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 bulun var ya. Ağlamayın ha. Utanıyorum ya hepinizden. Kaldıracaksınız. Buraya takım gelecek söyleyeyim. Hop bir takımımız var, güzel. Abi onlar altı alabilir bu arada ama şöyle atlattım.
Abi çok güzel atlattın.
Hayır hayır hayır.
Eyvallah.
Tamam. Bunu bırak elinde.
Ama bize bir silah da lazım. Çok güzel.
Onu da bırak elinden. Tamam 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 tamam. Hop Uzi'yi sal.
O ne yapıyor be?
Çok güzel. Enti bro.
Şuraya da tuvalet alayım ben.
Benden iyi bu oyunda kimse atlayamıyor abi. Ben bunu net söylüyorum bu arada.
Helal be. Helal be.
Ya sen nasıl bir kralsın ya.
Ben çok iyi bir oyuncu olduğumu söyleyin bana lütfen ya. Farkında mısınız bilmiyorum. P U B G şu an dünyadaki mobil, dünyadaki en fazla oyuncuya sahip olan oyun olabilir. Gerçekten.
Adam var solda. Bot, bot mu bilmiyorum ama yo, bu adam bu adam.
Nerede?
Bu adam.
Nerede tam? Evin dibi mi?
Kulenin arkası.
Ha bunun arkası, okey. Sağdan çıkacak o zaman.
O ne ya? Aa arkadan arkadan sıkıyor şuradan.
Abi vurun. Tamam baydım. Uzi sis atacağım sana.
Ya tuttum o zaman. Tamam.
Ha, sis atamıyorum. Etrafı kolaçan ediyorum ben.
Ee, sol. Hayır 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 red zone red zone hayır uzak.
Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. Attım ben size sis. İnşallah sistir. Gördüm adamı, çok ileriden geliyor. Tamam bekle. Gördüm.
Hayırlı olduğunu ya.
Halledeceğim. Hop.
Solundan yedi.
Aa, söyleseydim ben de vuruyordum. Kafasını çıkartacaktım. Neyse. Güzel güzel.
Geldim arkadan.
Bu ne?
Gördüm. Barış bizi vurmadı.
Ananı! Lan!
Bağırma lan milletin içinde!
Hedefi bize vurdu. Akıllı oynadı gerçi.
Five minutes later.
Var.
Hadi gelin bir free gancık çıkartalım ya şuradan.
Ya.
M yirmi dört var gençler. İki tane M yirmi dört var. Bir tane de kar doksan. Ben bir tanesini aldım burada.
Oo, level zırh buldum ben.
Hemen bakıyorum.
Bunda M dört var.
Aynen.
Bak burada üç kas var.
Nerede la? Oo, üç kas. Tamam ki.
Süper abi.
Bayağı iyi loot oldu bu arada. Bu oyun bizde ya net. Hadi
Adam
Hop buggy kim?
Ha.
adam adam adam.
İndi, dikkat edin.
bir gitti.
Tamam.
Nerede diğeri? Ha, okey. Ha bunlar da bize kit getirmiş. sekiz x getirmiş. Gayet güzel abi. Easy. Let's go. Hop solda araba.
Toros İndim.
Araba.
Nerede ama?
Onlar da indi. Ara boş ver abi, geri bin, geri bin. İndiler. Onlar da avantajlı şu an.
Tamam okey. Aa oradalarmış, okey.
Ay aynen aynen.
Bak sağda koşuyor.
Yani tek miydi bu?
Sanmıyorum. Emin olamadım ama ağacın orada bekliyor olabilir. Loot'una bakmamıza ihtiyaç yok. B'ye gerek yok yani.
Yok yok aynen. Evet, evet.
Yani kafa atayım mı yan evimi alayım mı?
Konumumuz iyi.
Bir şey söyleyin abi.
Abi.
Bence canı az ya. Kit basana kadar falan.
Abi.
Neyse tamam sal sal artık sal.
At.
Oynadım abi ya.
Attım bir tane bomba. Hop bombanın üzerine geldik.
Tarafa.
Şaka yapıyorum.
Yo üstü atmışım tamam. Altta adam altta.
Arkadan dolaştı arkadan dolaştı.
Çok iyi çok iyi Vuzi.
Hoppa.
Tamam. Çok güzel lan.
Aldım.
Bitti mi abi?
Bitti bitti.
Bir aklım karıştı oğlum.
Çektim.
Herkes bir yerde oynuyor.
Ay abi öyle bir sardılar ki ama var ya arkadan falan fenaydı.
Benim de aklım karıştı abi. Evet evet.
Şuradaki çadırı basacağım abi.
Ha.
Bakıyorum bunu almışlardır ya. Bunu almışlar tamam. Ölmüş de birileri bayağı. Kan dökülmüş burada. Tamam. Kasıyor bu arada.
Bence bu evlere yaptılar bunlar ya.
E biz de yatalım. Motor var burada bak. Motor yere düşmüş.
Evet. Hmm.
İleride adam var. Yerde sürüne sürüne gidiyor şurada.
Bir tık kastı abi
Enemies ahead!
Beni gördü.
aynen.
Hile abi. Hile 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 hile. Güzel hile. Bak çok güzel hile. Bunu bitirmem lazım. Tamam hile gitti.
Hadi bakalım birazcık canlanalım.
Ay. O da hile. Abi ne yapıyor?
Enerjimizi şöyle bir.
Ama bu normalde vurmuş olabilir.
Geliyorum abi gel.
Giriyorlar. Alandan giriyorlar abi.
Sisim var mı? Hile mi abi adam?
Bir tanesi hile. Yo beni burada kurtarabilir birisi.
Bir şey diyeceğim.
Arkamdan tam.
Kanka smoke attım. Gerçi hileyse smoke da göre ama biri yaklaşıyor Barış.
Ha tabii tam arkama geç. Ha, tabii.
Ben adamı tutayım ya.
Kıçını sağa ver abi. Aynen devam et. Biraz sağa doğru kay. Hay. Güzel. Durdu durdu vurdu yani. Çok güzel vurdu.
Sarma gitti ya.
Nerede? Yakınlaşmayayım. Nerede? Seni kurtarayım.
Ee, ön.
Yok abi bunda bir şey var.
Bir dakika. Hayata buraya.
Bak güçüm direkt gitti.
Buraya gel. Gel abi.
Duydular artık.
Geliyorlar hafiften.
O ne ya? Dur ya şunlara bir bakalım da şunları bir I D'leri alalım.
Profil gizli abi. Asi kardeşimiz on kili var. Onu da gizli. Bak bak Royal Pass'ı falan da yok. Bildir abi. Dur izleyelim de belirleyelim neymiş. Hepsinde hile vardı bu arada. E A Majer var ya, onda da hile vardı. Sadece bu salakta yok belli.
Dur.
Tabutçuda yok. Tabak bu salak.
Aynen öyle. Kadir'de de var ya.
Oha oha.
Bu ne koyayım ya? Böyle bir sekmeme mi var? M yüz altmış iki kullanıyorsun abi. Bu ne oğlum?
Neyse abi işte bunlar yarına patates
Oğlum azıcık abi gram beyinleri yok mu ya bunların? Hiçbir okuma yazmaları yok. Oğlum P U B G partner yazıyor lan. Hadi beni s**t et, ben adam değilim. Uzi var ya. Ulan utan utan. Çık oğlum oyunda, diğer oyun kullan hileni. Akıllı ol biraz, ondan ben söyleyeyim abi. Abi bir de T R A'si koyuyor ya nickine.
o zaman anladım.
T R koyuyor başına ya.
Abi bir de mesela şey diyorlar ya, yok işte aa, şunlar hep hile kullanıyor falan böyle işte, yok işte Araplar hile kullanıyor. Abi hiç öyle bir şey yok yani, görüyorsun
Yok abi. Ha dur, Majör bizi duyabiliyor. Lan yavşak Majör. Majer. Duyuyor musun beni? Majer.
Barış abi, Barış abi.
Majer dur dur abi. Majer konuşsun. Majer burada mısın?
Barış abi, Barış abi, Barış abi, Barış abi, Barış abi.
Majer kim? Majer istiyorum ben. Majer. Majer kim?
Barış abi anneni, anneni, anneni.
Ya salak.
Lan benim lan.
Majer sen niye hile kullanıyorsun? Niye asiler hile kullanıyor Kadirler?
Barış abi anneni, anneni, anneni. Barış abi an, anneni, anneni, anneni.
Lan ağzına sıçtım.
Barış Asi
Bayrağı değiş bari, bayrağı. Evladı. Bayrağı değiş yavşak.
Barış Asi kullanıyor. Asi Asi.
Asi de kullanıyor, Kadir de kullanıyor, Majer de kullanıyor abi.
Asi orospu çocuğu kullanıyor hileyi.
Barış
Barış abi, Barış abi.
Bunlar arkadaş değil mi? Tek kullanmaya tabutçu. Siz bilmiyor musunuz bu adamın?
orospu çocuğu.
Abi almışlar baksana.
Ya sen o bebeği sussun ya.
Bizi sıkıştırdı bak şu an bizi.
Komik değil. O komik değil. Arada ufak. Tamam abi. Çok güzel. Ben dur bir dakika.
Barış abi, Barış abi, Barış abi.
Discord'da sesim gitmesin. Tamam siz çocuklar bir çekilin abicim.
Barış abi, Barış abi, Barış abi.
Çocuğu susamıyorum.
Barış abi anneni gö.
Çocuk yaşında. Çocuk beş yaşında.
Kardeşim bak sus bak sus.
Adam bunu komik zannediyor. Kim?
Çocuğu.
Yes, yes,
Neyse.
Yarrak ne yapan be yarrak.
yes, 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 yes.
Majer, Asi, Kadir Karalar, banlandığınızda sakın beni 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 bulun var ya. Ağlamayın ha. Bak bunu unutmayın. Utanıyorum ya hepinizden. Şu Türkiye bayrağını kaldıracaksınız.
Boş ver Barış sen bunlara takma devam.
Türkiye bayrağını kaldıracaksınız arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bu çocuk benim izleyicim değil arkadaşlar. Bu arada beyinsizlik yapıyor ya. Allah bilir hangi malın izleyicisidir.
Ya değil değil yani.
Üçünü de raporladım.
Barış abi anneni götür.
Beni unutmayın.
Sen çık abi.
Tam çıkıyorum.
Çık abi sen oyundan.
Barışcan, T F C Xbox beni unutmayın. Tamam, babanız olacağım ben bu oyunda. Bekleyin. Abicim orada Kıbrıs'ı taklidi yapıyor. Çünkü bu anasını Kıbrıslar. Abicim bari Türkiye bayrağını koyma. Bir de T R'yi koyuyor başa ya. Ulan kimden korkuyoruz lan biz? A oha. A, temizleriz lan Giorgio'yu.
Ya biz şu an sıkıntılı bir hareket yaptık.
Temizleriz Giorgio'yu. Kanka temizleriz.
Hayda be.
Temizleriz. Ben takıma güveniyorum ya. Temizleriz. Geldi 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 abi geldi. Oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde, oyun bizde. Silah ver amk oyunu. Silah ver ama küfür etme, küfür etme, küfür etme.
Hadi.
P U B G partnerlik gitmesin dur.
Yok.
Oyun güzel, P U B G güzel, P U B G güzel bir oyun.
Yok. Yok abi yok.
Abicim pala buldum.
Tamam geliyorum.
Çok güzel oyun ya. Bu P U B G Mobile bu kadar iyi bir oyun ama. Adamı gördüm. Adam da beni gördü.
Aa çıktı oradan. Aynen öyle.
Aa! Tamam, tamam.
Geldim sana geldim sana.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baydı birisini.
Bunlar var.
Tamam.
Abi bu çok uzağa baydım. Çok uzak. Bak hangar çıktı yine.
Bana sıkacak herhalde.
Arkada bot var.
Tamam abi.
Bot. Şu arada iki kişi var.
Tamam abi.
Lan.
Oy güzel.
Süper. Ozan tutabiliyor musun?
Geldim.
Soldayız. Barış teksin. Barış teksin. İçeride bayık var. E, çıktım. Çıktım.
Kit basıyorum.
Tamam.
Bas bas. Ben birini daha düşürdüm. Aynen bir ben basıyorum Barış.
Tamam.
Konuşuyorlar ama sıkıntı yok. Yere bomba bıraktılar acaba bomba. Hey hey, we are friendly. We are friendly. Come on guys. Come on. Okay, friendly friendly. Okay. Jump jump jump.
Nerede o?
Hayır abi.
Lan jump lan. We are friendly friendly. Yallah lan lobiye. Aa ölmüyor. İnat etti. Tamam.
<laughs> Yallah Allah yallah.
Yallah. Oldu bitti. Go next match next match next match aşkım. Adamlar hangi sol tarafta mı sağ taraftaki evler mi?
Gördüm. Smoke vardı yani.
Atla acele.
Bam güm girmeyelim isterseniz de.
Abi alırız ya.
Bak, bak burada arada gördüm abi. Alt.
Gördüm. Ay, ay, ay.
Bak bitirdi abi. Duydunuz.
Çok yedi, çok yedi, kaçıyor sağdan.
Geliyorlar.
Hadi be.
Dibimize var.
Şurada hemen önümüzde, hemen önümüzde.
Dikkat edin.
Oğlum S on iki K çok güzel.
Tamam.
O da bayıldı.
Süper abi. Evde var bir tane.
Aynen.
Hop! Çok güzel.
O da.
Onu da ben baydım.
Ah!
Sonuncu nerede abi?
Kurtardım. Abi sonuncu yerde falan mı yatıyor?
Abi yerde yerde ulan ay Allah'ım ya.
Aa!
Tamam süper.
Çok güzel, çok güzel.
Bilirim.
Gidelim gidelim, lootumuz çok iyi değil gene. Bir koyunu atın. Aa önde araba, önde araba bize doğru geliyor. Kafa atacak, kafa atacak.
Abi arkadaşlar. Galiba bitti.
Çok iyi lan.
Tuttum.
Kaldır bizdekini.
Tamam.
Ben atıyorum siz gene de.
Tamam. Okey abi.
Helal helal güzel güzel.
Bize de bunlar lazımdı bu arada.
Evet abi bulut lazımdı.
Çok güzel M K on dörtleri falan var arkadaşlar. O yukarıda adam var.
Aa sarktılar sarktılar.
Dur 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 dur. Tamam tamam tamam.
Ölmeyelim ölmeyelim ölmeyelim.
Bak aracımız
Yok yok.
Bizi sıkıyorlar orada. Abi arabayı şöyle sokacağım buraya.
Oy.
Yo yo arabayı soktum.
Aa benim vurduklarım gitti de. Ama biz buradan onları vursak da pek bir şey olmayacak
olmuyor abi.
Evet.
ya.
Evet abi hiçbir şeye yaramayacak. Yok.
Ben halledeceğim. Siz burada ölmezsiniz zaten. Dayanırsınız baya baya. Bekle. Baba bak gene akıl oyunları oğlum. Bak. Akıl oyunları. Hop hadi yallah. Red zone'a düşmem değil mi?
İnşallah.
Tamam. Onlar orada oyalansın, ben araba bulup gidiyorum hemen size.
Ben de sola doğru açılıyorum ya. Bir tane baydık ya belki
Şaka mısın sen?
Gel gel ya.
bakmazlar.
Gel gel.
Aa, arkadaş yukarı doğru tırmanıyor bak. yedi bir abi. Ah be.
Tamam tamam, sıkıntı yok, araba buldum. Araba buldum.
Barış sen ne yapıyorsun orada lan?
Sen ne yapıyorsun? Nerede araba?
Araba buldum, rahat ol rahat ol. <laughs> Adamı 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 indirdim, dövdüm.
<laughs>
Ver lan dedim arabayı şerefsiz. Abi benim de işim var, gitmem lazım falan dedi ama hallettim.
Yok.
Arkadaşlar bir tık sıkıntı, bu arabada, bu arabanın da canı sıkkın.
Aa.
Ben başka bir araba buluyorum, bekleyin.
Five minutes later.
Temiz Toros var.
Araba!
Abi geliyorum. Geliyorum. Tamam tamam. İki kaldı.
Bir kaldı.
Evet de. Ne oluyor? Ne oldu şimdi?
Nerede, ne oldu ben de anlamadım. Diğeri nerede? Peki dörtlerse?
Abi bilmiyorum yani. Ben teori yürüttüm de.
Yemin ediyorum var ya, takımın sürpriz oyuncusu gibiyim ya. Vallahi sondan gelen at gibiyim yemin ediyorum.
Sürpriz yumurta.
Bak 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 bak. Nasıl geldim? Nasıl adamların beyni yandı. Sağdan soldan yediler yemin ediyorum.
Yalnız adam bana kaçmış, adamla aynı anda geri kaçmış anladın mı? O direkt sıkıp o da kaçmış yani.
<laughs> Şurada bir tane yanan araba vardı bu arada Sukur'un orada.
Adamlara mı döndük? Okey abi. Ama ağacı hani öyle.
Yok yok yok, çok uzaktalar ya. Şeyin arkasındalar.
Evlerdeler.
Bir tepe daha arkadalar onlar.
Ben
Aynen, tam gözükmüyor.
Erken saldık biraz sanki arabayı.
Evet evet.
araba burada duruyor.
Böyle.
Burada bir tane park edilmiş araba var.
Barış ora
Gel abi biraz daha yaklaşalım.
Siz gidin abi, ben güvenemedim.
Geldik geldik.
Bence onlar evdeler.
<laughs>
Dışarıda da pusanlar var. Söyleyeyim bak.
İçeride onlar, içeride. Hepsi içeri girdi bence.
Araba burada park edili.
Gel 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 bak evin içinde adam.
kasıyor abi. Var.
Tamam.
Evin içinde, evin içinde cam basıyor.
Soldan rotasyon ediyorum ben. Tamam. Çok güzel. O ne? M iki yüz kırk dokuz o.
Bir tane ince vurdu.
M iki yüz kırk dokuz o.
Abi birini bitirdim. Ee, ama var. Dikkat abi.
Nereden sıkıyor be?
Alt, alttalar alttalar.
Anlayamadım. Çok güzel düştü biri.
Hayırlı.
Aa, biri gitti.
Sağdan çevreliyorum.
İçeriye girme. İçerisi kapalı abi. Girme içeriye.
Abi koluma çek ya. Bir tane kaldı. Just one abi. Çok az canı var. Çok az canı var.
Aynen aynen.
Hop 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 hop.
Bitirmeyi oynar. Dikkat edin. Çok kötü oynadım ya.
Barış ben gidiyorum.
Oy.
Bitti abi.
Aa tabi.
Evet abi.
Nice.
Gitti hayatı.
Ne oldu be?
Bitti hayatı diye güzel bir espri yaptı.
Güzel lootum var he.
Aa öldü mü?
Evet. Hayatı abi güzel espri.
<laughs> Evet.
Abi sen nerede orada be?
Ulan herifi de üst katta vurdunuz.
Arkada vurdu da.
Orada bir tane güzel loot vardı sanki.
Aha. Ya şu üç saatte almasa güzel silah
Bu.
Dur
aslında. Hop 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 hop.
Ee.
Dur bekle. Var burada bir şey.
Sol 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 sol. Sol ev.
Tamam güzel, vuramadılar bizi hiç.
Yok abi. Dikkat edin ama.
O bomba bomba şov dönecek ya, go.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Tamam.
Biri düştü abi.
Arka atladı abi. Barış önümde var. Barış buraya. Barış. Barış önümde çıktı. Vuracak.
Sen saçmalama ya.
Kral be. Kral be.
Saçmalama be.
Güzel mi?
Bana tap lan.
Nice.
Ha ben tapma bana.
Nice.
Tebrik et beni.
Tövbe estağfurullah.
Taptan şimdi linç yiyeceğim. Tap derken Nono Live'ın chatinde tap var yani, tap.
Kardeşim. Ha?
Kalp atıyor. Taps.
Hepsi. Abi yani.
Duygularım darmadağın anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Ne yapıyoruz? Gezmece mi?
Evet, enteresan bir hareketti yani.
Ben benim taraf kontrol ediyorum. Oğlum bu ne?
Blood burada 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 Blood. Önümde.
Bomba attım oraya, bomba attım, bombadan kaç.
Helalsin.
Hayır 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 hayır. Ozan gel.
Evet, aldım, aldım.
Ben işimi garantiye alıyorum arkadaşlar.
Ay geçen yay- geçen yayının intikamını falan almaya çalışıyorsun ama.
Yok abi, ben direkt kendi adamı da yakarım ama o adam da gider. Ben öyle bir adamım.
Ay yok, o liyakatı biz daha zor toparladık o yüzden.
Aynen, liyakat seni kaç günde çıktı?
Abi çok sürmedi ya.
Açtınız. Aa, araba.
<laughs> Çok ses.
Bir kişi. Patlatacağım, arabanı patlatacağım.
İndiler mi?
Dur ya. Bekle bekle, bombayı götüreyim.
Ay.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Abi adam spreyin üstüne oturdu yani, ne yapayım?
Arabayı da patlatırım. Arabayı patlatayım bari. İçimde kaldı çünkü ha.
Aa sağda sağda zıplıyor ya.
Son adam mı bu? Aa, evet evet. Ne yapalım?
Atla atla, arabaya atla. Atla atla. Arabaya atla atla. Bin abi.
Barış abi.
Bin bin. Bin. Dur, arabadaki çocuğa da vurabiliyorsun, sıkma. Kimsin sen bakalım, anlat.
Bize hayat hikayeni anlat.
Bize gel şuraya.
Yakışıklı.
Gel buraya. Tamam gel bebeğim buraya. O ne lan? What the...
Işınlanıyor.
Bak oğlum, hile mile falan varsa kapat.
Abi. Abi.
Banlanırsın yemin ediyorum. Yanlış adamların yanında.
Yok abi yok.
Gel buraya gel. Gel gel, bir şey yapmayacağız.
<laughs> Abi patlayan mı?
Sen kimsin abi, anlat bakalım. Yok oğlum, ne patlayalım, ne taktınız patlamaya ya. Bir konuşalım insanlık, bir nasılsın abi, iyi misin falan, hiçbir şey yok.
Ey abi nasılsın?
İyidir canım, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor abi?
Ha olsun ha işte takılıyoruz. Hilecileri vuruyor.
İyidir vallahi abi. Senin bütün videolarını izliyorum abi.
Benim yemeğim geldi. Benim yemeğim geldi. Siz çocuklar iki dakika sohbet edin abi.
Kapı çal.
Five minutes later.
Bize Dolunay şarkısını söyle. Nakaratı sana bu oyunu verelim.
Aynen.
Ya söylersin ya şarkı.
Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Yes. Devam et.
Evet, dans etmen lazım abi.
Vo.
Bak evet, böyle yapman lazım.
Kızgın günlerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Vo.
Ay valla fazla değil.
Işınlanıyor lan. Evet nasıl bilmiyorum oğlum.
Oo.
Allah her şeyi söyledin
Ezberleyip.
Abi ben bilgim var benim.
lan.
Ee, en sevdiğin şarkıcı kim ama din, az da dinliyorsan kimi seviyorsun?
Murat Dalkılıç'ı seviyorum abi.
Murat Dağ Kılıç mı? Dal Kılıç olmasın o? Tava maçı yapalım mı diyor. Çocuktaki yüreğe hasta oldum ben ya on üç yaşında.
Hadi yapalım sırayla ama sırayla.
Neyi oğlum sırayla? <laughs> Çocuğun kaskı var, yeleği var, tek yiyecek. Bak dur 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 dur. Bir dakika, ben bu işe varım. Şu bak. Şu çocuk. Bak şunu görüyor musun, bak şunu. Şu arkadaşı. Şu abin Ozan abin.
Aynen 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 abi.
P U B G'den.
Evet evet.
Eğer sen bu adamı tavada al, tamam mı?
Evet.
Ben sana Royal Pass vereceğim. Hadi.
Evet.
Hayda.
Tamam tamam.
Var mı Ozan tamam.
Ama
Biriniz tava versin
Var var.
kaybedersen, ama kaybedersen Enes Batur çatır çutur ölüm, ölüm yerinde söyleyeceksin.
bana.
Aydın'ı söyle bize. Aydın'ı da söyle. Diğer YouTuber'lar gibi yüz elli bin T L'lik Royal Pass vereceğim deyip de vermemezlik yapmayalım.
Vallahi.
Sen söyle.
Evet.
Üç kere beş.
on iki kere on iki kaç?
üç kere beş on beş.
on iki kere on iki?
yüz kırk dört.
Helal.
Vay koçum benim ya.
Helal. Hesap makinesini açma süresi yetişmezdi bu arada. Tamam. bin üç yüz altmış yedi bölü üç.
Yok vallahi abi. bin üç yüz altmış yedi bölü
Ya benim o.
Bu
üç.
Evet.
arada bölünmüyor da.
Abi üçe bölünmez ki o.
Helal. Bölünür aslında da ama güzel.
Helal.
Helal. Güzel.
Gel lan sana.
Buçuklu çıkar falan.
Yok abi
Helal lan.
Kaç?
bin üç yüz altmış yedi bölünmez.
Oğlum on üç yaşında ya. Sen benim izleyicimsin yani. Cidden, yoksa öylesine mi benim izleyicimsin?
Evet evet.
Helal olsun lan. Benden böyle çıkıyor.
Abi seni izliyorum ya.
Helal olsun. Ben bizimkilerle zaten en son seçimlere falan katılacağız. Rahat ol. Oyları toplayacağım ben. Siz bir başarılı bir yere gelin. Bütün izleyici. Tamam şey yap. Hadi tava fight'ına gir şu adamla. Go.
Tamam abi.
Royal Pass'ını vermedin, onu söyle. Dur dur. Royal Pass'ı söyle.
Tamam.
Aydın'ı söyle Aydın'ı.
Aydın'ı söyle daha doğrusu. Al tavanı. Ha, Royal Pass'ı Aydın'ı söyle oğlum.
Söyle. beş yedi.
yedi
Abi en, en baştan sarıyorum abi. En baştan sarıyorum.
beş yüz yetmiş yedi iki yüz kırk bir otuz iki.
Ona, ona zaten.
Şuna şuna
Royal Pass
Abi doğru mu?
gireceğim bak, şuna gireceğim. <laughs> Şuna gireceğim. Hadi go.
Tamam abi tamam.
Dur salayım bari yani. Şimdi ayıp olmasın çocuğum.
Ha. Açıktan al, açıktan al, açıktan al. Açıktan al. Vurma biraz açıkta. Oğlum yapma, göremiyoruz lan. Dur. Lan ben yiyeceğim arada.
Dur dur salıyorum ben.
Bir tane gerçek atça var ya.
Helal olsun lan sana.
Aha vallahi aldım.
Ulan Musa.
Helal be kardeşimsin be.
Ya sen var ya.
Musa.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen Bruce Wayne'in kendisisin yani.
Royal Pass geldi.
Sen Gotham City'nin sahibisin lan bundan sonra.
Direkt Got- Gotham City senindir yani, haberin olsun. Joker falan yalan yani.
Al, al bizi bombayla da patlat bir de. Al patlat bizi.
O, o kadar da şey yapmasak ya.
Oğlum zaten bu kadar dakika durduk, aldık lan oyunu zaten.
Patlatayım abi.
Yok yok yok.
Yaklaşın abi yaklaşın.
Patlatmıyor muyuz?
Ben bir tane kafa alayım ya.
Dur dur. Bunlar patlatmıyormuş. Ben de patlatmama taraftarına geçiyorum.
Abi yok ya siz birinci olun. Siz birinci olun.
<laughs> O kadar da şey yapmasak mı Barış hani?
Gel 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 gel.
Ha Vuzi patlatıyor. Go go.
Patlatın abi patlatın.
Vuzi Ozan patlatıyor, hadi go.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
<laughs> Kafam uçtu lan.
Oldu lan.
Helal olsun Musa. Hemen kontrol et.
Oyun beş dakika geriden
Teşekkür ederim abicim, görüşürüz.
Öpüyorum seni. Bu dersine çalışmaya devam et. Diğer P U B G oyuncularına da örnek ol böyle. Ben ders çalışıyorum.
Tamam abi.
Nerede? Hadi öpüyorum seni.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. otuz altı puan geldi lan.
Oo,
Güzel de kill aldık ama.
gelir abi, bayağı iyi.
kırk
on dokuz otuz. Güzel güzel.
otuz beşte bana geldi. Bir taça çıksak çok güzel olacak ya.
Güzel abi. Dur.